Yenileme T T'nin geçen bölümünde toplamadan önceki son işlemlerimizi halletmiş, önce boyadan çıkan metal aksamı görmüş, ardından yeni lastiklerimizi taktırmak için Motolastik nokta com'un İstinye mağazasına gitmiştim. Özkan Usta ise kendi yaptığı egzoz borularının tesviyesi ve polisajıyla uğraşıp montaja hazır hale getirmek için epey zaman harcamıştı. Bu bölüm farklı. Artık toparlıyoruz. Başlıyoruz.
Ne yaptın ya? Liftin üstünü doldurmuşsun anasını satayım.
Abi doldurdum bütün parçaları, aksesuarları, yedek parçaları dizdim buraya sen gör diye. Ama önemli olan burada abi şu renk.
Abi renk on numara oldu.
Abi
Kırmızı, Ducati kırmızısı yani yanacak, yanacak.
adam çok güzel yaptı adam ya vallahi.
Kesinlikle.
Şasiye baksana abi, yaldır yaldır parlıyor ya.
Abi siyah şase zaten bu motoru gösterecek. Taktığımız bütün parçaları ortaya çıkaracak. O çok güzel renk seçimi oldu.
Aynen öyle abi. Aynen öyle. Vallahi grenajlarda böyle olursa var ya, üf, müthiş olacak.
Granajlar bence daha sürpriz olacak.
Va- vallahi heyecanlandım ama kanka şu manetlerin renkleriyle bu kırmızı bizim çok garip oldu.
Evet. <laughs> Kel alaka oldu abi ya.
<laughs> Ben bunu kırmızı diye aldım biliyor musun? Bu pembeymiş yani.
Abi yani <laughs> bildiğin pembe aynen.
<laughs> Bir de gidonun rengiyle şeyin süspansiyon rengi de farklı oldu.
Şeker pembesi.
Ton farkı oldu.
Abi bu tarz olayları tutturman çok mümkün değil. Çünkü Honda buna özel bir renk tonuyla kaplama yapıyor.
Ha evet.
Yani farklı bir şey.
İnşallah sırıtmaz böyle.
Boya değil yani. En son motoru bir topladıktan sonra abi bunları bir paketini açmadan bir bakarız, tutarız.
Ha.
Nasıl duruyor gözle bir bakarız abi.
Aynen aynen. Aynen.
Ona göre e, karar veririz. Yani başka bir şey de bulabiliriz belki.
Aynen.
Çok uğraştırdık seni.
Kanka onu yani <laughs> çok koştum da abi güzel olsun da yani bir kez daha koşarım bunlar için abi.
Oradan buraya çok koştun ama yani
Sonuç böyle cillop gibi çıksın.
abi çok eğlenceli gidiyor. Ben çok mutluyum.
Aynen. Bir de güzel bir şey çıkınca da insan böyle seviniyor ya.
Yani herkes çok merak ediyor ama şunu da bilecekler yani bu iş on numara olacak.
Aynen aynen. O zaman hadi hemen başla hacı ya.
Başlayalım da abi şöyle bir durum var yani e, boya beklediğimden erken geldi şase ve parçalar. E, haliyle benim daha yapmam gereken polisaj işleri var.
Aa, sen şeyleri temizlemedin, çıkan malzemelerin, cıvatalarını, vidalarını.
Abi tabii onlar şimdi baksana çok güzel boyandı, temizlendi.
Hmm, hepsinin.
Onların da temizlenip polisajla parlatılıp öyle toplamak lazım.
Hmm.
Öyle çok güzel olur. O yüzden sen bana bu konuda destek ol abi.
Hah, tam onu diyeceğim.
Bana yardım et.
Bana göster abi nasıl yapılacağını. Ben onları yapayım. Sen de burada toplamaya başla.
E tamam abi ben onları göstereyim sana.
Tamam.
Sen bir yandan onları yaparken ben de şaseyi birleştirmeye başlayayım.
Aynen aynen. Tamam şurada değil mi polisaj makinesi? Tamam gel gel abi oradan şey yapalım.
Aynen abi orada. Gel. Gel abi şimdi ben sana göstereyim ne yapılacağını. Tamam mı?
Göster abi.
Zaten biliyorsun önce güvenlik için gözlüğünü tak abi.
Evet mesajımızı da veriyoruz yani kameralara.
Çünkü yüzüne evet evet yüzüne yüzüne gelmesin.
<laughs> Ver abi.
Ah bunu da tak abi.
Leş gibi olmasın pantolonun bunun. Çünkü bunlar acayip toz çıkıyor, pislik çıkıyor. Allah korusun. Şimdi gözlüğünü de taktıktan sonra abi, şimdi bu cıvatalarımızın şöyle kafalarını görüyorsun, okside olmuş.
Tamamdır abi.
Tamam mı? Bu oksiteyi çok kirli değilse tele vurmana gerek yok. Makineyi açıyoruz abi. Şu şekilde tutuyorsun.
Ver bir yapayım abi.
Şuraları da mesela <clears throat> okside olan yerleri, tabii buralar çok önemli değil ama hafiften şöyle temizlesen benim için yeterli. Diz abi bana.
Bir tane yapayım gör abi. Gel bakayım.
Yap abi.
Şu kremi ne zaman sürüyorum? Ne kadar zamanda bir?
Sür biraz abi şimdi. Aynen.
Bu polisaj kremi herhalde.
Polisaj parlatma kremi abi.
Tamam. Yeterli mi?
Yeterli.
Yapacağım şey şu.
Aynen. Evet abi. Güzel. Dediğim gibi kendini biraz bu tarafta tut ki bir şey fırlar mırlar, Allah korusun.
O zaman sen devam et. Bu iş bende.
Ben gidiyorum. Ön takımı falan halledeyim.
Tamam. Hadi kolay gelsin.
Sonrasında devam.
Hayt be. Baban da mı polisajcıydı kardeşim? Yaldır yaldır. Of. Fena bu tamam. Bak bunu yarım yapmışsın Özkan Usta. Bunu tamamlıyorum ben.
Devam et, devam et. Selçuk'a işi verdim. Ben de o arada jantın komponentlerini takacağım. Diskleri ayarlayacağım. Cıvatalarını sıkıp onları kenara koyacağım. Ardından da iskeleti birleştirmeye devam edeceğiz. Şimdi ön jantımız da hazır. Onu da miminin üstüne tutturalım ve kenara alalım. Sıra mafsalda. Mafsalı takmadan önce mafsalın hemen burada bir burcu var. Bu burcu güzelce temizleyip yağlayalım. Masura bilye var. Bunu yağlayıp takmamız uzun ömürlü olmasını sağlayacak. Suya dayanıklı bilya gresi kullanıyoruz. Lityum bazlı bu bilya gresi. Yağlamazsak bunu zamanla bilyalar bozulmaya başlar ve dağılır. Dağıldığında da motorun arka kısmı sağa ve sola sallanmaya başlar. Bu da virajlarda falan tehlike yaratır. Bunu hissedersiniz zaten. Hemen en yakın ustaya göstermeniz lazım ya da servise. Toz lastiklerini de gene aynı şekilde hafiften hem koruması açısından hem de rahat hareket etmesi için hafiften gresle yağlıyoruz. Arka mafsalı yerine yerleştirelim, ardından süspansiyon bağlantılarını takalım. Bugün pazar, hafta sonu. Çocuklar izinli. Selçuk'la bugüne bıraktık bu işleri. Sakin sakin halledelim diye.
Vay Özkan Usta! Ne yapıyorsun ya?
İyi Mustafa, hoş geldin ya.
Hoş bulduk. Ne yapıyorsun kanka? Kolay gelsin.
İyi kanka.
Ne lan adamı çırak yapmışsın orada bir dünya haberi. Cilala parlat yapıyor.
Abi yalnızız, yardım etsin bana ya.
Oğlum bırakın bu işleri. Ne olacak bu işlerde? Ne yapıyorsunuz? Motor topluyorsunuz sözde.
Evet abi, YouTube'a işte.
YouTube'a iş yapıyor. Oğlum ben bunların var ya ciğerini bilirim ciğerini. Bunların da burada yalandan böyle kışın iş yok ayağına video çektiriyorlar sana. Para mar alıyor mu lan?
Ne parası ya? Gönülden yapıyoruz abi biz bunu.
Bedava mı? Ya bırak Özkan Gönül'den, bunlar var ya develiyorlar oğlum parayı. Motorlar, kasklar, eldivenler, bir dünya para ödüyorlar bunlar. Onlardan bir cacık olmaz ben. Bırak oğlum işte.
Nasıl yani ya? Para alıyorlar mı bunlar?
Almaz bedava kim ki bu oğlum? Karı kocasına bakmaz bedava, ne anlatıyorsun?
Oğlum biz gönülden yapıyoruz bu işi ya.
Abi bunlar ne gönülü ya? Ne gönülü Özkan'cığım bu? Topluyorsunuz böyle. Ne alacaksak ki C R F topladık bilmem ne bla bla yani. Bir dünya.
Ee, evet.
O Mustafa hoş geldin.
Vay Selçuk abi. Abi kusura bakma. Çalışıyordun. Şey yapamadım.
Estağfurullah kardeşim, sen ansız geçtin oradan ama.
Ne haber abi? Abi süper oluyor. Harika oluyor. Vallahi elinize sağlık ya. Özkan Usta da bayağı yarılamış işi. on numara.
Eyvallah eyvallah.
Ge- geçen ne yaptım biliyor musun abi? Çocukları, hanımı falan oturtturdum televizyonun başına. Bilgisayardan bağladım abi. Girdim YouTube'a. sekiz bölüm sizi izledim abi. Akıyor. Bir sezon bitirdim. Hem de ücretsiz.
Eyvallah kardeşim.
Katıl. Vallahi Netflix dizisi gibi olmuş abi.
Eyvallah.
Harika.
Zaten bizim en büyük destekçimiz sizsiniz abi. Yani sizin gibi YouTuber'lar bizi destekleyecekti ki biz de bunları devam edeceğiz yani.
Eyvallah abim benim. Sağ olasın abi. Abi iki, bir usta, işi bilen usta, senin gibi duayen birisi,
Yani.
Eyvallah.
motosikletin duayeni böyle bir işe girmişsiniz. İş bittikten sonra bir fotoğraf çekinmek istiyorum abi başında.
Tabii. <laughs> Tabii.
Hepimize örnek oldum. Ben de yapacaktım tam ama Selçuk abi yaptı. Olsun abi, o da bizden.
Ona kısmet abi.
Bu arada ben sizin muhabbetinizi bölmeyeyim. Usta bunları bitirdim.
Eyvallah.
Şunları koyayım buraya.
Evet abi, güzel olmuş maşallah.
Siz devam edin. Şey yapmayın.
Eyvallah abi, ben uğrayacağım sana da.
Ben orada devam ediyorum.
Tamam. Görüyor musun? Bak sinsi sinsi geliyor burada. Oğlum bunlardan para almadan iş yapma, kış günü aç kalırsın vallahi.
Abi gönülden yapıyoruz dedik ya oğlum ya.
Oğlum bırakın gönül. Biri gelir motor toplayalım, o toplayalım.
İnsanlara faydamız olsun diye yapıyoruz ya.
Özkan yaramaz. Uzaklaş, bu adamlar yaramaz.
İnsanlar izlesin, bir şeyler görsün. Burada bir şeyler yapıldığını anlasın.
Vay Selçuk abim benim be. Çok güzel olmuş abi motor. Harika.
Ulan nereden çıktı bu herif, moralimizi bozdu ya.
Burası polisaj yapılmış tertemiz olan yüzeyi. Burası ise polisaj yapılmamış, mat kullanılmış eski metal yüzeyi. Yani biz bütün metalleri şu hale çevirmeye çalışacağız ki motorun üzerinde yaldır yaldır parlasın.
Arka taraf tamam. Şimdi ön kısma geçiyoruz. Ön kısımda da mesneti takacağız. Burada dikkat etmemiz gereken önemli bir husus var. Bize müşterilerimizden sürekli buna benzer şikayetlerle geliyorlar insanlar. Ön frene bastığında bir lık lık sesi, ayrıca direksiyonda bir ağırlık hissediyorlar. Bunun nedeni genelde mesnet üzerindeki bilyalardan kaynaklıdır. Bilyalar zamanla bozuluyor, su alıyor, paslanıyor. Yataklar var burada, hemen bilyanın çalıştığı alan dediğimiz parçalar. Onların üzerinde izler olabiliyor. Direksiyonu sağa veya sola çevirdiğinizde takılma hissediyorsanız bilin ki ön gidon bilyalarınızda problem var. Bizim şu anki bilyalarımız, her şeyimiz tertemiz. Zaten bunları da güzelce yıkamıştık. Sağlam bir gresle bunları da tekrar bu şekilde yedirerek toplayacağız. Ondan sonra ön takımı yerine yerleştireceğiz ve sıradaki işimize devam edeceğiz. Selçuk abi, bana bir yardımcı olur musun şu süspansiyonları yerine geçirirken? Şaseyi tutalım da abi.
Geliyorum. Geldim abi.
Abi sen şaseyi tut, şu da dönmesi. Sana zahmet.
Tamam. Aman çizdirme Özkan.
Yok abi, sakin sakin.
Ne yapıyor? Kastırıyor mu?
Evet. Tut abi, bastır.
Bastırıyorum. Aa, niye öyle oldu?
Üzerinde kağıt varmış, almamış mı Yasin?
Ha, burada yok. Yo, buradaki de duruyor. Sonra bize laf eder. Ben çok iyi işçilik yapıyorum bilmem ne falan. Bantları duruyor, bantları.
Bunu, bunu...
Yasin Usta bantları koymuş, bir de üstünü boyamış. Biz de zannediyoruz bunun içi niye böyle siyah.
Ay, bunları toplaması lazımdı.
Evet.
Ben de dikkat etmedim gerçi.
Evet.
Benim de hatam var.
Evet. Sen de dikkat etmiyorsun abi. Sen nasıl ustasın ya? <laughs>
<laughs> Evet abi.
Aa,
Ha bak cillop gibi geçti, bir bant yüzünden ne çile çektik be kardeşim. Evet.
Tamam abi. Şimdi ön tekerleği takıyoruz. Şimdi herkes burada şuna takılmış. Bu jantın yönünün ters olduğunu.
Ha evet.
Aslında lastik doğru yönde. Evet, jant kolları ters istikamette. Fakat bunun bir nedeni var. Çünkü C B R iki yüz ellinin jantı bu motosiklette e, fren, fren diski sağ, e, sağda C B R iki yüz ellide, C R F'de solda.
Ters yönde. Solda.
Şimdi bunu değiştirebilmek için amortisör kolunu değiştirmemiz lazım. O da mümkün değil. Hem maliyet açısından hem de ona uygun jantı bulamamamızdan kaynaklı.
Aynen. Aynen, aynen, aynen.
Elimizde bu jantı bulabildik en ekonomik şekilde.
Aynen.
O yüzden bu jantı taktık. Bunun sürüşe herhangi bir etkisi yok. Ee, bir zararı da yok.
Lastiği taktırırken de ona göre taktırdık yönünü.
Sadece görsel. Tabii. Sadece görsel olarak ters duruyor.
Evet.
Bu bizim için çok önemli mi? Değil. Tabii ki sol tarafta değil de sağda olsaydı daha iyi olurdu.
Daha güzel olurdu.
Ama hem ekonomi açısından hem de elimizdeki malzemeler açısından bu şekilde yapmak daha uygun oldu.
Aynen, aynen abi. Ya gerek yok yani sırf onun yönü ikisi de aynı olsun diye bir tane ekstradan böyle bir şey almaya hiç gerek yok abi.
Tabii.
Çünkü bu dünya para zaten. Yani arka ve ön jantlarımızın kolları ters yöne bakıyor olacak ama lastik yönlerimiz doğru olacak. Sürüşe olumsuz bir etkisi olmayacak. Görsel olarak sadece farklı yönler olacak. Belki de daha güzel görünecek, bilmiyoruz. Bakacağız.
Evet. Dikkatli bir şekilde bunu ön jantı havaya kaldıralım.
Evet abi.
Evet. Sehpayı alacağız motoru.
Arkayı takacağım.
Ben sehpayı getireyim. Sen motoru tut abi.
Tamam. Vallahi şimdiden çok güzel göründü ha. Vallahi insan mutlu oluyor be böyle bir şey görünce.
E, tabii ki abi. Sonuç itibariyle bu imkanlar dahilinde bir şeyler yapıyoruz.
Şunları ne yapayım?
Evet, kaldıralım.
Koyuyorum.
Tamam, evet.
Hadi hayırlı olsun.
Şimdi
Topladık sayılır mı? <laughs>
daha henüz değil, yapılacak daha çok fazla iş var. En azından kadroyu ayağa diktik.
Oluştu en azından böyle bir gördük yani temeli falan.
Evet. Bunu sağlama almak için ben bunları bağlayayım. Evet.
Buyur baba.
Tamam. Ben tekerleği tutacağım. Sen de sana zahmet mili yerine takacaksın.
Tamam. Gel abi gel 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 gel. Azıcık havaya kaldırman gerek.
Tamam, kaldırıyorum.
Taktım.
Gönder gelsin abi.
Orası sıkıştı.
Ayarlıyorum. Evet.
Bastım. Bir dakika. Tamam.
Boyadan önce bu bütün parçaları alıştırmış olmamızın avantajı bu oldu. Herkes zannetti ki o şekilde takacağız.
Ha, evet. Yorumlarda hep öyle yazıyordu.
Evet. Şimdi en azından bütün ayarları yapılmış bir konumda.
Aynen. Aslında çoğu e, izleyici biliyor bunu. Çünkü yurt dışında da bu böyle. Önce bütün ayarlamaları yaparsın. Bütün komponentleri hazırlarsın. Sonra söker boyaya gönderir. Hepsini takar bitirirsin işi.
Evet.
Olay bu.
Jantlar yanıyor.
Yanıyor vallahi. Yanıyor abi, yanıyor. <laughs> Çok güzel oldu. Neyse beni oyalama abi, ben gidiyorum.
Evet.
Sen takıl.
Tamam abi. Ben yine çağıracağım seni.
Evet, civataların parlatma işi, bütün o metal aksamdaki eski korozyonlanmış malzemelerin parlatma işini bitirdim. Şimdi hava filtresi kutusuna geldim. E, çünkü birazdan lazım olacak. Özkan arka kuyruğu taktığı zaman buna ihtiyaç duyacak. Hemen bunu temizlemeye başlayayım. Evet, hava filtresi kutusu adı üzerinde. İçinde hava filtresi bulunan bir kutu. on beş bin kilometre dedik dedik de on beş bin kilometredeki motorun hava filtresine bir bakalım. Sanki böyle bir altmış bin kilometre yapmış gibi. O kadar pis, o kadar kirli. Yenisini aldık zaten. Bunu atacağız. Şu kutuyu güzelce bir temizleyeyim. Yepyeni motorumuza tertemiz kutu olsun. Pis görünmesin yani. Vallahi içi perişan olmuş abi. Birikmiş, birikmiş, birikmiş. Bütün pislik. Hatta şöyle balçık olarak da göstereyim size. Bak görüyor musun? Bu hava filtresinin içerisinden çıkıyor. Bu dolu bu kap şu anda. Bunun sebebi nedir? Bunun sebebi şudur. Hava filtresi biliyorsunuz motosikletler yakıt hava karışımıyla birlikte çalışır. Dolayısıyla hava bir motorun performansı açısından çok çok önemlidir. Dışarıdan çektiği havayı bu hava filtresi süzer. Bütün tozu, pisi, pisliği, kiri e, çeker hava filtresi. Motora temiz bir hava gitmesini sağlar ama bu sırada bunları çekerken burada e, hava filtresi kutusunun olduğu bölgede bir birikim oluşur. Yani bu sıvı olabilir nemden dolayı veya tozların birikiminden dolayı o nemlenip balçık haline gelebilir. Veya işte e, sıvı çok fazla olduğunda şu hemen altta bulunan hortumlar, tahliye hortumları vardır. Bu tahliye hortumlarının sıklıkla temizlenmesi motosikletin performansı açısından faydalı olur. Mesela şunu çıkarayım mesela.
Bak, içini görebiliyorsunuz herhalde. Bak, bu birikmiş olan hava filtresinin kutusunda birikmiş olan sıvı. Bunu boşaltmanız buranın daha işlevsel bir şekilde temiz kalmasını sağlayacaktır. Dolayısıyla burada bir birikim olmazsa hava filtresi de görevini daha iyi yerine getirir. Daha iyi süzer havayı, öyle söyleyeyim. O yüzden bu tahliye hortumlarını sıklıkla böyle mandalını açıp tahliye etmenizde, kontrol etmenizde fayda var. Aynı zamanda da size ipucu verir hava filtresinin durumu hakkında, kutunun içerisinin durumu hakkında. Ne kadar kirlenmiş, ne kadar pis. Bu konuda da size ipucu verir. Bir de hava filtresinin değişim konusu var. Hava filtresi kilometreye göre değil, kullanım alanınıza göre değişir değişim periyotları. Çünkü arazide kullanan bir adamla normal şehirde kullanan bir adamın hava filtresi aynı derecede kirlenmez. O yüzden kullanımınıza göre hava filtresini değişim periyotlarını belirlemeniz gerekir. Tabii ki servislerde bunlar hani altı binde bir değişir, on iki binde bir değişir, motoruna göre değişir ama siz de kendiniz gözle zaten kontrol ettiğinizde değişip değişmemesi gerektiğini zaten gözle anlarsınız. Devam. Oba. Hava filtresi kutumuzun temizliği tamam. Şimdi yeni filtremizi takalım. Bu eskisi. Bu da yenisi. Sanırım bir şeyler anlatıyor. Eski atalım. Oh, mis gibi. Tertemiz. Cillop gibi. Şöyle yerine oturtturalım. Oturtturduk mu? Tamamdır. Tertemiz. Hortumlar temiz. Kapağını da kapatayım. Özkan'ı postalayayım. Tamamdır. Bu ne lan? Heh. Şahane. Ustam hazır. Usta nasıl olmuş? Tertemiz.
Eline sağlık, iyi yapmışsın, güzel olmuş. Şimdi sen bunu kenara koy abi de şu motor bloğunu atalım işin bittiyse.
Aa evet evet. Önce motor bloğu.
Sen bu tarafa dur. Ben motoru getireyim, yerine geçireceğiz. Tek hamlede sokmamız lazım.
Tamam.
Şu saplama alt tarafın tam bu delikten abi içeriye gönderiyorsun.
Tamam. Tamam.
Gönderdikten sonra üst tarafı takacağız. İşimiz kolaylaşacak.
Saplamayı ben mi saplıyorum?
Sen saplıyorsun abi.
Tamam. Tamam. Saplama saplayacağım. Kavradım.
Hafiften altını çek.
Evet tamam geldi.
Cıvata kanallarına görebiliyor musun?
Hah gördüm tamam. Şu kısa olan mıydı altın?
Evet ama karşılıyor mu delik? Ona bakalım.
Az bir şey kaldırman lazım. Biraz da geri.
Şöyle
Olacak bir dakika. Az daha.
bir saniye. Evet.
Heh. Kısayı sapladım.
Sonuna kadar dayansın. Heh, bak geldi.
Ha ha, tamam.
Çünkü onlara baktım ben.
Tamam.
Şimdi yukarıdan geçir onu da.
Şimdi bunu da geçirdim.
Tamam, beklesin. Hadi hayırlı olsun.
Hadi hayırlı olsun. Çalıştır.
<laughs>
<laughs>
Bana yardımın gerekiyor. Bu arka kuyruğu da beraber seninle atalım üzerine.
Şimdi evet, rengimiz farklı ama gidonumuz çok güzel abi. Vallahi güzel duracak. Şahane duracak. Özkan!
Efendim abi.
Abi birazcık da sen bana yardım et ya. Hep ben sana yardım ettim.
Ya edeyim abi.
Şu gidonu takak.
Takalım hadi bakalım.
Şöyle bir tut abi. Abi gidon bile insanı böyle iştahlandırıyor değil mi?
Kesinlikle abi. Şekillendikçe bir şeyler illaki değişim gösterebilecek.
Aynen. Hepsi toplansın, ondan sonra bakarız. Çıkaralım mı kalsın mı diye.
Aynen. Tamam.
Evet. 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 Şeyi öğrenmiştim ustam, doğru mu? Şimdi bunu birden böyle hademeye tamamını sıkmıyorum. Bunu yavaş sıkıyorum.
Sıkılmıyor abi.
Sonra bunu sıkıyorum. Sonra bunu sertleştiriyorum.
Kesinlikle. Aynen öyle. Karşılıklı.
Aynen. Biz de bir şeyler biliyoruz Özkan Usta.
Vay vay vay.
<laughs> Harika.
Aa.
Süper.
En son zaten bunlar selemene takılıp kendine göre, sana göre ayarlayacağız bunları.
Aynen. Dur bakayım.
Direksiyon açısını vesaire.
Ve üzerine ilk oturuş. Bum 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 bum. <laughs> Bu bölümü burada bitirelim o zaman. Çünkü çok uzun uzatıp hem biz yorulduk hem de uzatıp da insanları da sıkmayalım.
Yorulduk. Kesinlikle.
Toplamaya ikinci bölümde devam edelim. onuncu bölümde devam edelim. on birinci bölümde tamamen bitmiş hali olur herhalde.
Tamamdır o zaman.
Şimdilik bu kadar. Bir dahaki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.